Özlemişsindir anne. Ha?
Ne zamandır içmiyorum.
Bu kelle paça. Bir de işkembe.
Hı hı.
Of. Of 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 of. Abim yemeğini oradan söylüyor.
Yemekte mi var?
Ya her şey vardı orada. Yani şey derken sulu yemek var, pilav var, o var, bir de çorba var. Ama adamın işi çorba. Ama yemekleri de harika. Abim oradan mesela nohutlu pilav söylüyor. İşte falan filan diye hemen oraya getiriyorlar. Akşam da oradan işkembe içiyor, paça içiyor. Ondan sonra diyor ki ben diyor karnım tok. Şimdi sen ne yapacaksın? Abim işten çıkıyor ya. Oğlum bana oradan bir kelle paça yap diyeceksin. Bir tane işkembe diyeceksin. Paket hemen getirecek. Tam aç olduğun zaman bunu yiyeceksin. Of.
Aç olacağım ama.
Ya açsın. Açsın çünkü. On numara olur. Beğendin mi? Afiyet şeker olsun.